Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir oyun ürettim kendim. Arkadaşlar Koray Rabia ve ben balonu havaya atacağız. Mesela ben diyeceğim ki top bendeyse ilk istediğim kadar havada dokunabileceğim ama yere düşmeyecek kesinlikle.
Yere düşen yanar.
İstediğim kadar. Aynen. İstediğim kadar ha Yok istediğimiz kadar dokunabiliriz.
Bir defa dokunabilirler değil mi? Bir defa dokun. Hı?
Mesela Rabia diyorum.
Bir defa vuracaklar. Bir defa vuracaklar isim oldu değil mi?
Tamam bir defa vuralım.
Hı, tamam.
Mesela Rabia dediğim an Rabia gelip bir defa dokunuyor. O da Koray diyor.
Tamam. Kim yenilirse ne olacak?
Ama ama herkes istediği ismi diyebilir.
Kim? Tamam o zaman hadi başlayalım.
Şaşırtmacalı.
Anne
Hadi başlayalım.
Kim kazanırsa ucunda ödül var.
yeni bunları yenerse
Tamam.
Tamam mı? Hadi bakalım.
ona bir ödül olur.
Ödül ne?
Tamam ödül olsun. Ödül de ne olsun acaba?
Ödül ne?
İstediği, sevdiği bir yemeği yapacağım ödülde tamam?
Tamam ya da şöyle olsun.
Ben şey seviyorum tavuk.
<laughs> Tavuk.
Mangal yapalım.
Tamam. Hadi geçin bakalım şimdi.
Başlıyor.
Hadi başlıyoruz o zaman.
Al anne sen başla.
Ben başlatayım. Ver bana ben başlatayım. Koray Ömer.
Vur vur.
<laughs> Bana vurmayacağız.
Kimi kimi seçiyor?
Siz oynayın.
Ee, abim bak vurduğun anda ya Berat diyeceksin ya da Rabia
Hadi
Hadi.
diyeceksin.
Ben yokum ben yokum.
havaya at.
Bana bakma ben devre dışıyım.
Havaya. Havaya at diyeceğim.
Abla.
Berat.
Koray.
İsim söyle.
Hadi isim söyle.
Abla.
Berat.
Koray.
<laughs>
Ya işte.
Ha, İsim söyle oğlum.
Abi. Abi.
Ama abini vurmuyorsun ki.
Ya.
Ama olmaz böyle.
Bekle.
Oğlum vurdun muydu ismini söyleyeceksin tamam mı?
Ya Koray bak. Ablam şöyle yapıyor. Havaya atıyor. Havaya bak şöyle havaya el, elini elini şöyle yapıyor sonra bir isim söylüyor.
Havaya atıyor. Havaya atıyor. Şöyle yap- yapıyor.
Evet vurduğun anda isim söylüyorsun.
Şöyle atıyor.
Başla.
Hadi bakalım.
Koray Ömer.
Vur vur.
İsim söyle.
Abla. Berat.
Koray.
Biraz yavaş vur.
Abi isim söyle isim.
İsim söyle.
Sinir etme beni.
Attığın anda isim söyleyeceğim.
İsim söyle.
Abla.
Koray.
Vur vur vur.
Oğlum ta nereye vuruyorsunuz?
Allah'ım sana geri.
Hadi.
Abi dedi.
Ne?
Berat dedim Rabiş işte.
Eh, Ben ne alaka? Ben ne alaka?
Rabiş.
Koray. Vur. Kim?
Abla.
Hadi.
Eh, daha gidiyor öyle söylüyorsun oğlum.
Attığın an isim söyleyeceğim.
Abla.
Berat.
Abla dedi sen dokunmayacaksın.
Oğlum sen
Allah.
Da diyebilirim Rabia da.
Hadi attın. Hadi anne.
Hadi.
At bakalım.
Berat.
Berat ne diyorsun kendi adın?
Berat.
<laughs>
Berat. Oyuna yeni şey var Berat.
Abi.
Rabia.
Rabia. Rabia. Berat.
Rabia.
Oğlum nasıl atışı?
Ama öyle vuruş olmaz.
Bir daha vurma.
Rabia. Berat.
Berat.
Kızım kendi isminizi niye söylüyorsunuz?
Berat. Berat. Berat.
Siz bu oyunu cıvıttınız ya git.
Berat.
Ben kapatıyorum.
Rabia.
Siz cıvıttınız bu oyunu.
Kapatma.
Çok cıvıttınız bu oyunu.
Berat.
Neyse arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Rabia.
Kanalımıza abone olmayı, destek için like atmayı unutmayın.
Yine olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.